Yani hakkı söylemek de zor. Bugün en basit Halil Konakçı hocamız. Yani ne söylüyor bu adam? Ne söylüyor? Bir hoca ne söyler? Ne söyler? Kur'an'ı konuşur. Allah'ın ayetlerini konuşur. Daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini konuşur. Daha ehli sahabe-i kiramın hayatını konuşur. Ve bize Kur'an'dan, sünnetten bahseder. Ne diyor? Ne demiş? Kadınların tesettürsüz dışarıda çıplak gezmesinin yanlış olduğunu, bunun dinen doğru olmadığını söylemiş. Ne diyecek? Hanımlar, bayanlar biraz daha kısa, biraz daha kısa, biraz daha kısa. Daha sonra kısaltın, kısaltın, etekleri çıkartın. Daha medeni olmak istiyorsanız bikiniyle gezin. O da yetmedi. Ananızdan doğduğu gibi anadan yürüyen çıkın. Bunu mu istiyorsun? Zaten onu istiyor. Ha işte medeni hoca, gördün mü? Bak gördün mü hocayı? Soyunun diyor. Ne kadar? Her gün biraz daha. Daha sonra çırılçıplak olun. Ne? İşte medeni. Bu insanların Halil Konakçı'yla, İhsan Şenocak'la, Cübbeli Ahmet Hoca'yla derdi yok. Derdi Allah'la. Bu insanların derdi peygamberle. Bu insanların derdi imanla. Bu insanların derdi Kur'an'la. Bu insanların derdi İslam'la. İslam'a ters. İslam'ı istemiyor. Ya kardeşim, İslam'ı sevmeyebilirsin, inanmayabilirsin, yaşamayabilirsin. Maça çıkıyorsun, maça çıkıyorsun, maça çıkıyorsun. Gol atmaya gitti. Adam giderken bir tane hakem var orada, vermişler eline düdüğü, düt dur diyor. Ya ne dur, gol atacağım? Frikik. Neymiş frikik? Ne friki ulan, bırak gol atacağım diye. Diyor mu? Duydunuz mu hiçbirisi? Ne friki? Frikik nereden çıktı? Ben frikik tanımam. Diyeni gördünüz mü Allah aşkına? Düt diyor. Adama vermişler bir düdük eline. Düt çalıp düt dur diyor, duruyor. Maça çıktıysan dur dedim mi duracaksın. Kural koymuşlar. Futbolda bir kural var. Yahu senin 3-5 tane adam geldi top oynuyordu. Oyun oynarken bir kural koymuşlar. Yaratıcı seni yaratmış, beni yaratmış, kainatı yaratmış. Yediriyor, içiriyor. Güneşi doğduruyor. Yağmuru yağdırıyor. Bitkiler, nebatat büyüyor. Yiyorsun, içiyorsun, saat, afiyet veriyor. Sana şöyle yap, böyle yap diyemeyecek. Öyle mi? Hadi oradan. İnanmıyorsan. Peki hiç Hristiyanlara, bir Hristiyana dininle alakalı bir şey söylüyorlar mı bu memlekette? Bu serseriler, bu eşkıyaların, bu memlekette yaşayan bir papaz, papaz kıyafeti giydi, bir rahibe rahibe kıyafeti giydi mi? Diyen bir şey oluyor mu? Kiliseye gittin mi? Bir şey deniyor mu? Aa işte ibadet, aa, müzik de çalıyorlar orada. Kim onları eleştiren var mı? Yok. Niye? Diyor ki biz ne diyoruz? Bunlar Hristiyan. Ve bunlara söyleyen yok. Hristiyana diyen yok. Yahudi'ye bir şey söyleyen yok.
Ateiste, dinsize, ben dinsizim diyene bir şey yok. Ya bırak onu, ben şeytana tapıyorum diyor. Adam çıkmış yani ben makarna tanrısına inanıyorum diyor. Bir tanesi de çıkmış makarnayı çok çocukken çok yedirmişler. Adam makarna yedir yedir gariban fakirlikten, fukaralıktan mı? Yedirmişler yedirmişler. Makarna tanrısına inanıyorum diyor. Taksim meydanında her gün çıkıyor hafta sonları, değil mi? Kıyafetler giymiş. Şeytana tapıyor. Ya bir tane eleştiren gördün mü o adamı? Eleştirmiyor. Niye? Adam böyle inanıyor diyor. Ya o öyle inanırken, öyle konuşurken, batıl konuşurken bu memlekette bu insanlara dinini, imanını, İslam'ını, kitabını, Kur'an'ını öğretmek için vazifeli olan bir vazifeli, devletin vazifelisi ne söyleyecek? Yani Hicaz makamında türkü mü söylesin, pop mu söylesin, müzik, dans mı etsin, ne istiyorsun? Ha ederse, ha yani etsin mi? Ederse ne olur? İşte hoca dediğim böyle olur. Çağdaş hoca. Çıktı adamın bir tanesi. Ben dedi ateistim dedi. Biliyorsunuz değil mi? Antalya tarafındaydı herhalde. İmam. Ne? Ateist yani dinsiz. Allah'a inanmıyor. Hocalık yapıyor. Cemaat de görevden almışlar tabii ki. Adam inançsız. Görevden almış. Cemaat ne diyor? Ya diyor ne güzel de hocamız iyiydi. Vazifesini güzel de namaz kıldırıyordu bize. Dinsiz oldun mu cemaat bile sahip çıkıyor. Bir tanesi, bir tane imam Amerika'ya konsere gidiyor. Caz mı? O müzik çalıyor falan filan. Çağdaş Hoca, pro tele haberler. İşte hoca görüyor musun? Bak ne yapıyor? Amerika'ya konsere gidecek bilmem ne. Şarkı varsa güzel. Dans varsa güzel. Başka soyunma varsa güzel. Yani dinin dışında bir şey yap, süper başına koyarlar. Hoca sen git camide vaaz mı ediyorsun? Cenaze namazı mı kılıyorsun? Parante takla mı atıyorsun? Geri geri takla mı atıyorsun? Ne yapıyorsan git camide yap. Ama çıkıp da insanlara, medyaya, internette, televizyonda insanları uyandırma. Uyutuyoruz biz. Ninni söylüyoruz. Sabah akşam ninni bu millete. Ninni, şöyle özgürlük ninnisi. Ninni de ninni, ninni de ninni. Uyutuyor. Birileri de geldi ki kaldırıyor. Uyandırma diyor ya, biz sallıyoruz beşiği. Bu ümmetin çocuklarını, Osmanlı'nın torunlarını uyuta uyuta geldik bugüne. Bugün biz bildiğimiz gibi, istediğimiz gibi bu memlekette yolsuzluk, yalancılık, dalaverecilik, her türlü çirkin, iğrenç, fuhuş işlerini neyle yapıyoruz? Bu ümmetin çocuklarını beşikte sallaya sallaya uyutarak uyuttuk, uyandırmayın. Bütün mesele bu. Memleketteki bütün kavga bu. Ortalıktaki çıkmış birilerin feryadı figan etmesi, ümmeti Muhammed'in çocuklarını uyandırmayın, biz uyuttuk. Uyutuyoruz, siz uyandırmayın. Yoksa camide konuş, medresede, Kur'an kursunda hocalar bunlar, bu ayetler, bu hadisi şerifler anlatılıyor.
Allah-u Teala bizleri dinini, imanını, İslam'ını, Kur'an'ını bilip yaşantısını dine, imana, İslam'a, Kur'an'a, Kur'an ve sünnete uyduran Müslümanlardan eylesin.